Herkese merhaba. Kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu noktada birçok alanda sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da Orman Genel Müdürlüğü'ne geçici işçi alımı gerçekleştirilecektir. Bu alımda hangi branşta kaç atama yapılacaktır, başvuru şartları nelerdir ve işlemlerimiz ne zaman başlıyor arkadaşlar? Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Alım yapılacak pozisyonlara baktığımız zaman işçi pozisyonunda üç bin dokuz yüz otuz yedi, itfaiyeci pozisyonunda beş yüz, aşçı pozisyonunda iki yüz seksen, diğer fidanlık işçileri ve bahçıvanlar pozisyonunda yüz seksen üç ve işletme elektronik bakımcısı pozisyonunda yüz olmak üzere toplamda beş bin geçici işçi alımı yapılacaktır arkadaşlar. Bizler başvurularımızı on beş Nisan'a kadar İşkur üzerinden gerçekleştireceğiz. Sözlü ve uygulamalı sınavımız var. İş ilanında belirtilen kadro sayısının dört katı kadar aday çağrılacaktır arkadaşlar. Bu adaylar noter huzurunda çekilecek kura sonucuna göre belirlenecektir. Kuranın ne zaman çekileceği ile ilgili henüz net bilgi bulunmamaktadır. Duyuru geldiği zaman eğer canlı yayın yapılacaksa da bu canlı yayınları sizlerle paylaşacağım. Tüm bilgilendirmelerimizi, bizlerden istenilecek evrakları, sözlü ve uygulamalı sınavın yeri ve tarihi bölge müdürlükleri internet sitesi üzerinden ilan edilecek arkadaşlar. Bu nokta bizler için oldukça önemlidir. Bizler hangi il müdürlüğüne başvuru yapıyorsak ilgili müdürlüğümüzü takip edeceğiz. İstenilen evraklara, ilgili tarihlere oradan ulaşacağız arkadaşlar. Genel şartlarda önemli olan noktalar üzerinde duracağım. Askerlikle ilişkinizin olmaması gerekiyor. Yapmış olmak tecilli ya da muaf olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Öğrenim durumunuz, genel ve özel şartları tam anlamıyla sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu noktada oldukça önemlidir. Çünkü şartı tam anlamıyla sağlamadığı halde başvuru yapan arkadaşlarımız oluyor. Diyelim ki kurada sizin adınız çıktı. Ne olacak? Atamanız iptal edilecek. Hak yedek kazanana geçecektir arkadaşlar. Bu nedenle başvuru yaparken mutlaka genel ve özel şartları okuyun. Tam anlamıyla sağlamıyorsanız başvuru yapmayın. Diğer önemli bir şartımız başvuru yaptığımız birimde ikamet ediyor olmamız gerekiyor. Genel olarak bilmemiz gereken durumlar bu şekilde. Diğer orman işçisi özel şartlarına baktığımız zaman en az ilköğretim mezunu, en fazla ortaöğretim mezunu olmak gerekiyor. Diyelim ki ön lisans mezunuyum, ilgili alana başvuru yapabilir miyim? Maalesef arkadaşlar başvuru yapamıyorum. İlgili alanlardan sağlam onayı almış tam teşekküllü devlete bağlı resmi sağlık kuruluşundan sağlık raporu almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu rapor sözlü ve uygulamalı sınavda başarılı olan adaylardan istenilecektir. Yani şu anda temin etmenize gerek yoktur. Eğer başarılı olursanız kurada adınız çıkarsa ilgili alanlarda istenilen sağlık kurumundan temin etmeniz gerekiyor. Kadın arkadaşlarımız başvuru yapamıyor, erkek arkadaşlarımız başvuru yapabiliyor. yirmi beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Bölge müdürlüklerince ilan edilecek uygulamalı sınav tarihinde yapılacak ölçümlerde en az bir altmış yedi metre boyunda olmak ve boyun bir metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında on kilogramdan fazla fark olmaması gerekiyor. Yani vücut kitle endeksinizin de birbiriyle orantılı olması gerekiyor. Boy şartı, kilo şartı oldukça önemlidir arkadaşlar. Bu şartlardan elenen çok kişiler oluyor. Lütfen tam anlamıyla şartı sağlıyorsanız başvuru yapın.
Diğer fidanlık işçileri ve bahçıvanların özel şartlarına baktığımız zaman en az ilköğretim mezunu, en fazla ön lisans mezunu olmam gerekiyor. Lisans mezunu arkadaşlarımız başvuru yapamıyorlar. Sağlık raporu ile ilgili bilmemiz gereken durum aynı. Yaş şartına baktığımız zaman otuz beş olarak karşımıza çıkmaktadır. Aşçılığın özel şartlarına baktığımız zaman en az ilköğretim mezunu, en fazla lisans mezunu olmamız gerekiyor. Sağlık raporumuz aynıdır. Ek olarak bu şartı sağlamamız gerekecektir. En az bir yıl alanında mesleki tecrübe sahibi olmanız gerekiyor ve bunu belgelendireceksiniz. Diyelim ki tüm şartları taşıyorum fakat mesleki tecrübem bulunmamaktadır. Maalesef arkadaşlar başvurunuz olumsuz sonuçlanır. Sizlerden en az bir yıl çalışmış olduğunuzu belgelendirmeniz istenmektedir. Yaş şartımız otuz beş olarak karşımıza çıkmaktadır. İtfaiyeci alanındaki özel şartlara baktığımız zaman en az orta öğretim, en fazla ön lisans mezunu olmam gerekiyor. otuz yaş şartımız var arkadaşlar. Kadın arkadaşlarımız başvuru yapamıyorlar. Boy ve kilo şartı oldukça önemlidir. İşletme elektronik bakımcısı şartına baktığımız zaman en az orta öğretim, en fazla ön lisans mezunu olmam gerekiyor. Aynı şekilde kadın arkadaşlarımız başvuru yapamamaktadırlar. Yaş şartımız otuz olarak karşımıza çıkmaktadır. İlgili bölümlerin herhangi bir tanesinden mezun olmam benim için yeterli olacaktır. İlgili branşta mezun değilseniz arkadaşlar başvurunuz olumsuz sonuçlanır. Alım yapılacak geçici işçi sayısının il dağılımına baktığımız zaman arkadaşlar bu alanlar karşımıza çıkacaktır. Mesela Bolu'ya yüz otuz üç alım gerçekleştiriliyor. Bursa'ya yüz elli bir alım gerçekleştiriliyor. Sizler ikametiniz dahilinde şartları taşıdığınız zaman bu alanlara başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İlgili linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linke tıklayarak şu anda güncel olarak başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonraki süreçlerde sözlü ve uygulamalı sınavlar, kura çekimi gerçekleştirilecek. Her adımda sizlere bilgi vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu tür içerikleri kaçırmamak ve daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Üst üste video attığımız zaman YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Telegram grubumuz var. Açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Orada da anlık paylaşımlar yaparak sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kamu kurumlarının diğer personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.